Merhaba sevgili veliler ve sevgili öğrenciler. Ben özel eğitim öğretmeni Gizem Demir. Bugün sizlere evde çocuklarınızla nasıl okuma yazma çalışmaları yapabilirsiniz onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ülkece içinde bulunduğumuz bu sıkıntının bir an önce geçmesi için ailece evde kalmanızı ve çocuklarınızla bol vakit geçirmenizi öneriyorum. Daha sonra ilk olarak okumaya henüz geçmeyen öğrenciler için neler yapmalıyız onu konuşalım. Eğer çocuğunuzla okuma yazma çalışmalarına başlandıysa ve çalışmalar yarım kaldıysa mutlaka öğretmeninizin takip ettiği defter, kitap veya fasikülden ilerleyin. Başka materyaller ve çalışmalar yaparsanız çocuğunuzun kafası karışabilir. Daha sonra bol bol ses ve hece tekrarı ile hecelerin, kelimelerin dikte çalışmasını yapın. Peki dikte çalışmasını nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle sadece bir defteri çocuğunuzun dikte defteri olarak kullanın. Çalışma yaparken siz kelimeleri çocuğunuza okuyun ve onun yazmasını bekleyin. Yanlış yazdığı kelimelerde kontrol etmesini ve yanlışını bulmasını isteyin. Gün sonunda ise öğrendiğiniz ses ve hecelerle kelime tombalası gibi kelime oyunları oynayabilirsiniz. Daha sonra okumaya yeni geçen öğrenciler için neler yapabiliriz? Okumaya yeni geçen öğrenciler için öğrendikleri ses ve heceleri unutmamaları için sürekli olarak tekrar yapmak gerekiyor. Hızlı okuma metinlerinden hızlı okuma çalışmaları yapın. Tekerleme kitaplarından bol bol tekerleme okuyun. Hızlı okuma çalışmaları akıcı bir şekilde okuma yapmak ve okuduğunu anlamak açısından çok önemlidir. Mesela ben sizinle konuşurken sev, gi, li, ve, li, le, ri, mis şeklinde heceleyerek konuşursam konuşmamın akıcılığı bozulur değil mi? Aynı şekilde heceleyerek okuyan çocuklarımızın da okuduklarını anlamada güçlük çektiğini görüyoruz. Peki bu hızlı okuma çalışmaları neler? Bu hızlı okuma çalışmalarını sizlerle sayfamızda paylaşacağız. Mesela bu metinde her satırda yeni bir sözcük eklenerek kelimeler ve cümleler genişletilmiştir. Bu metinleri günde en az üç kere tekrarlayınız. Ali en başta, daha sonra Ali gel, daha sonra Ali eve gel. Gördüğünüz gibi her satırda bir kelime ekleniyor ve cümleler bu şekilde genişletiliyor.
Diğer hızlı okuma çalışmamız ise hem göz egzersizi yapılması hem de kelimelerin bütün şeklinde okuyabilmeleri için çok önemlidir. Mesela eve geldim, çantamı bıraktım, elimi, yüzümü yıkadım, sofraya oturdum. Bu şekilde çocuklarınızı yönlendirerek, oklar doğrultusunda yönlendirerek bu okuma çalışmasını yapabilirsiniz. Peki okumaya başlayan çocuklarla neler yapabiliriz? Okumaya başlayan çocuklarla hızlı okuma çalışmalarını ilerlettikten sonra okuduğunu anlamaya geçiyoruz. Ve önce okuduğu cümleyi anlamalarını hedefliyoruz. Okuduğu cümle ile ilgili sorular yöneltiyoruz çocuklara. Mesela burada üstteki cümlede Ahmet sabah sekizde okula gitti. Daha sonra çocuk bunu okuduktan sonra aşağıdaki soruları cevaplamasını istiyoruz. Kim gitti? Ne zaman gitti? Nereye gitti gibi okuduğu cümleyi anlamaya ilişkin soruları cevaplamasını hedefliyoruz. Bu çalışma ise şöyle göstereyim. Evet. Bu çalışma ise ilerleyen dönemlerde okuması hızlanan çocuklar için uygundur. Metinlerin kısalığını veya uzunluğunu siz kendi çocuğunuzun seviyesine göre belirleyebilirsiniz. Bu çalışmada çocuktan metni okuyup daha sonra bu metinle ilgili soruları cevaplamasını istiyoruz. Metni okuduktan sonra cümle cümle şeklinde size anlatmasını da çocuktan isteyebilirsiniz. Genel olarak evde kaldığımız bu süre içinde yapmamız gerekenler, en önemlisi bol tekrar yapmak, daha sonra her gün mutlaka kitap okumak, daha sonra okuduğunuz bu kitapları, öğrencilerin okuduğu bu kitapları bir yetişkine, birine anlatmak veya ablasına, kardeşine, herhangi birine anlatmasını istiyoruz.